Diyor ki Resulullah, bir kimse merhametle, yani büyük bir otoriteyle, baskıyla, şiddetle değil, merhametle yetimin başını okşarsa, Allahu Ekber. Zor mu kardeşim? Zor mu? Allah için soruyorum. Zor kardeşim, evet. Nasip olmayan adam için çok zordur. Yahu çocuğunun başını okşayamayan, çocuğunu öpeyemeyen, çocuğuna hal hatır soramayan, çocuğuna gülemeyen, çocuğunu yetim bırakan bir baba bu toplumda yaşarken yetimin başını okşayamamak, evet vallahi içler acısıdır ama okşamak o kadar zordur. Zordur kardeşim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, kim merhametle bir yetimin başını okşarsa o yetimin saçları adedince günahları affedilir. Ona o yetimin başındaki saçlar adedince ecir yazılır. O yetimin başındaki saçlar adedince cennetteki derecesi arttırılır. Allahu Ekber. Bir amel merhametle, sevgiyle, ilgiyle bir amel üç şeyi size kazandıracak. Günahlarınız affedilecek, ecirleriniz arttırılacak, cennetteki dereceniz âli olacak, yüceltilecek kardeşlerim. Allahu Ekber. O yüzden yetimlere bakan kardeşlerime sesleniyorum. Yetimlerle ilgilenen kardeşlerime sesleniyorum. Yetimin sana ne kadar ihtiyacı varsa bil ki senin de o kadar ona ihtiyacın var.